Bugün bana yaptığım, gerçekten ürettiğim şeyleri paylaşmam için ilham olan bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitap Show Your Work, Austin Kleon'un İşini Göster kitabı. Bu kitap bana gerçekten yaratıcı olarak bir şeyler başarmanın, nasıl daha iyi bir yaratıcı olabileceğimin, yaratıcı işleri yapmaktan haz almanın en önemli yolunun ne olursa olsun konfor alanından çıkarak bu işleri dünya ile paylaşmak olduğunu öğretti. Yaratıcı iş yapmak isteyen kişilerin çoğu kendi işini sürekli reklamını yapmaktan, sürekli insanların ağzına ağzına sokmaya çalışmaktan nefret eder. Ben de öyleyim. O sebeple yaptığım işleri kendime saklıyor, yeterince iyi olduğumda ancak paylaşabileceğimi düşünüyordum. Ancak Show Your Work okuyunca bu fikrim değişti. Austin Kleon'un bu kitapta anlattığı şey ideal bir çalışma sistemi. En azından ne kadar kötü olursa olsun yaratıcı işinizin bulunması, bulunabiliyor olması gerekiyor. Ben Emre Yılmaz, 25 yaşındayım. Sıradan bir 9-5 işim var. Bunun yanında hayatta düşündüklerimi, yaptıklarımı, ekstra meraklarımı kaydetmeye, yazmaya, yaratıcı bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Bu süreçte bana en çok yardımcı olan kitap gerçekten Austin Kleon'un Show Your Work kitabı oldu. Hayatımda okuduğum birçok kitapla ilgili notlarımı paylaştığım kitap kulübünün bir diğer bölümü bu. Bu videoda işinizi neden, ne olduğu fark etmeksizin paylaşmanız ve diğer insanlara göstermeniz gerektiğini ve bu paylaşma sürecinin size nasıl yarar sağladığını kitaptan alıntılarla anlatmaya çalışacağım. Umuyorum faydalı olur. Başlıyorum. Öncelikle Austin Kleon'un bu kitapta anlatmaya çalıştığı şey bir ideal çalışma stili. Kendinizi sürekli tanıtmaya çalışmak bir işte daha iyi hale gelmenin ve gerçekten yaratıcı bir iş yapmanın en iyi yolu değil. Ancak hiç paylaşmamak da çözüm değil. Austin Kleon arada bir denge öneriyor. Hem işinizde daha iyi hale gelmeye, her seferinde giderek daha da iyileşmeye odaklanırken aynı zamanda işlerinizi bulunabilir yapmalı ve dünya ile paylaşıyor olmalısınız. Bu sayede birilerinin ilgisini çekme şansını elde ediyorsunuz ve en önemlisi geri bildirim alma şansını elde ediyorsunuz. İlk olarak Austin Kleon şundan bahsediyor. Yaratıcılık hiçbir zaman kendi içinize kapandığınız, tamamen asosyal ve yalnız bir süreç değil. Bir sürü yazarın, bir sürü çizerin, bir sürü bilim adamının kendi fikirlerini geliştirebileceği sosyal bir ortama sahip olduğunu biliyoruz. Hatta yazarların, bilim adamlarının toplanmasıyla ünlü olan kafeler, barlar var. Bu yaratıcı ortamlarda yaratıcı kişilikler birbirlerinin fikirlerini eleştiriyorlar, tartışıyorlar, yeni fikirler ediniyorlar, birbirlerinden bir şeyler çalıyorlar ve bu sayede gelişmiş oluyorlar. Şu anda içinde bulunduğumuz yüzyılda bunu en iyi yapabilecek şartlara sahibiz internet sayesinde.
Dünyanın neresinde olursa olsun farklı fikirleri olan yaratıcı bir kişiyle bağ kurma ihtimalimiz var. Bunun için de onların yaratıcı işlerine yorum yapmanın yanında kendi işlerimizi de paylaşıyor olmamız lazım. Bu sayede ortak bir bilgi ve insanlığın gelişimine ortak bir katkı yapmış oluyoruz. İkincisi de şu, Austin Kleon acemi olmanın, işlerimizin kötü olmasının bizi paylaşmaktan alıkoymaması gerektiğini söylüyor. Çünkü şu var, bir işte acemi olmanın da avantajları var. Eğer bir işte acemiyseniz profesyonel olmanın hiçbir sınırlılığına sahip değilsiniz. Ve sonsuz bir hata yapma şansınız var. Bu sonsuz hata yapma şansı size ihtimallerin sınırsız olmasını getiriyor. İstediğiniz kadar fazla şey deneyebilir ve bu sayede oldukça yaratıcı işler ortaya çıkarabilirsiniz. Profesyonellerin hepsi işin içine maddiyat, farklı farklı dinamikler girdiği için belli kalıpların içinde işlerini yapmak zorundalar. Ama siz ve ben acemi olduğum için sürekli farklı konulardan bahsedip neyin işe yarayacağını bu şekilde bir deneme yanılma yoluyla keşfedebilirim. Bunun yanında da hatalarımdan öğrenip daha da iyi olabilirim. İnsanlar bir işte acemi olduğunu anladığı bir kişinin hata yapmasını inanılmaz normal karşılıyor ve hatta acemi bir kişi izlemek bize sempatik geliyor. Bu sayede de aslında gerçekten hitap etmek istediğiniz kişilerle tamamen kendinizi açtığınız, tamamen şeffaf, tamamen dürüst, kaliteli bir ilişki kurmuş oluyorsunuz. Ve bunun yanında acemi görünmek, o işin ustası olmamamıza rağmen o işi yapmakta ısrar etmek, o işe başlamak isteyenlere bir uzmandan, bir profesyonelden daha fazla ilham verir her zaman. Bir işin profesyonelini gördüğümüzde ona bakarız ve görürüz ki çok kolay bir şekilde, çok emek harcamadan o işi iyi bir şekilde yapabiliyor. O bize çok uzak gibi gelir. Ancak gerçekten acemi, gerçekten hata yapan, ancak yine de o işi yapmaya devam eden birini gördüğümüzde o işi bizim de yapabileceğimize olan inancımız artar. Siz kendi işlerinizi acemi olmanıza, hata yapmanıza rağmen paylaştığınızda gerçekten o işi yapmak isteyenlere olabilecek en iyi ilhamı vermiş oluyorsunuz. Bunun yanında Austin Kleon'un söylediği üçüncü şey de şu. Yolculuğunuzu paylaşmakta, iyi oluşunuzu göstermekte de bir değer var. Biz çoğunlukla onlarca yıl süren emeklerin, çabaların en son kısmını görüyoruz. Her bir gecede başarı hikayesinin ardında yıllarca süren bir emek ve çalışma var. Bunun yanında gerçekten kayda değer şeyler başarmak için harcamamız gereken zaman da her zaman düşündüğümüzden daha fazla. Çok uzun bir süre hiçbir geri dönüş beklemeden o işe sadık kalarak zaman harcıyor, emek harcıyor olmamız gerekiyor. Ama bu bizi yine de o noktaya gelirken, bir günlük başarı noktasına gelirken yaptığımız işleri paylaşmaktan alıkoymamalı.
Çünkü o gün gün paylaşmanın ve yolculukta yaptıklarımızı kaydetmenin de bir anlamı var. Birincisi, her gün kendi işinizi paylaştığınızda, her hafta yaratıcı bir iş üretmek için yola çıktığınızda kendinize inanılmaz bir motivasyon ve disiplin kaynağı yaratmış oluyorsunuz. Gerçekten o paylaşmanın sorumluluğu size o işi yapmak için olabilecek en iyi motivasyonu veriyor. İkincisi de hiç kimse görmese dahi en azından kendinize neler başardığınızı, ne yollardan geçtiğinizi, nasıl geliştiğinizi göstermiş oluyorsunuz. Ve benim de şu andaki YouTube kanalımda gördüğüm, gerçekten tecrübe ettiğim bir şey var. Hiçbir zaman hiçbir paylaş tuşu boşa değil. Normal hayatta örneğin bir kişiyle muhabbet ettiğimizde, onunla işimizi paylaştığımızda ve ondan geri bildirim aldığımızda bunu hiçbir zaman zaman kaybı olarak nitelendirmiyoruz. Demek ki şu var, videonuzu bir kişi dahi izlese o videoyu yaptığınıza, o işi paylaştığınıza değmiş. Dördüncü ana fikir de şu, bir işi başkalarına öğretmek o işi öğrenmenin en iyi yolu. Bir yaratıcı işte gelişmek istiyorsanız en iyi yol o işi başkalarına anlatmak. Bir sınıfta her zaman en iyi öğrenen kişi öğretmendir. Birilerine bir şeyleri öğretmeniz o alanda bir rekabet oluşacağı anlamına gelmiyor. Hatta tam tersi o alanda bir bilgi akışı başlatmış oluyorsunuz. Hem kendi öğrenmenize hem de başkalarının öğrenmesine katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Sizden öğrenen kişiler o öğrettiğiniz şeye farklı yorumlar getiriyor. Bilmediğiniz şeyleri, bildiğinizi sandığınız şeylerin içindeki bilmediğiniz tarafları öğrenmiş oluyorsunuz. Bu da hem kendi öğrenmenize hem de genel olarak öğretmeye çalıştığınız şeye katkı sağlamak anlamına geliyor. Bunun yanında insanlar onlara bir şeyler öğreten bir kişiye öğrendikleri şeyden bağımsız olarak her zaman saygı ve sevgi beslerler. Biriyle sağlıklı iletişim kurmanın, sağlıklı bir ilişki geliştirmenin, onların size saygı duymasının en iyi yollarından biri de onlara bir karşılık beklemeden gerçekten faydalı bir şeyler öğretmek. Bu sebeple Austin Kleon diyor ki en azından herkesin bildiği çok küçük de olsa bir şeyler vardır. Hayatta düşündüğü ve başkalarına katkı sağlayabilecek bir şeyler vardır. Bu da başlı başına o şeyi paylaşmak ve başkalarına öğretmek için yeterli bir sebep. Beşincisi de son olarak bir şeyleri üretmeden önce tüketmeniz gerekiyor. Biz insanlar olarak bir işin arkasındaki altyapıyı ve niyeti sezmek konusunda çok iyiyiz. O kişi her ne kadar size söylemese de o konuya gerçekten hakim olmadığını, o kitabı okumadığını, o filmi izlemediğini hemen anlarız. Her yaratıcı kişilik kendi alanındaki eserlerden, üretimlerden, diğer yaratıcı kişiliklerden ilham alır.
Hele günümüzde her gün, her alanda yeni bilgiler üretiliyor ve paylaşılıyor. Bu kadar büyük bir bilgi paylaşım ortamında internetin sağladığı bu nimetler arasında hiç yeni bir şey öğrenmek gerekmediğini, kendi bilgilerinin yeterli olduğunu, yeni bir vizyon ya da fikre ihtiyaç duymadığını düşünmek egoistçe bir düşünce biçimi. Bu sebeple Austin Kleon şunu tavsiye ediyor. Her zaman yaptığınız yaratıcı işi sunmaktan çok o yaratıcı işle ilgili bilgileri almaya ve dinlemeye zaman ayırmalısınız. İyi bir iş ortaya çıkarmak her zaman başkalarından aldığınız geri dönütlere ve verilere bağlı. Eğer dışarıdan her türlü veriye ve geri dönüte kapalıysanız bir süre sonra tekrara düşmemeniz ve işinizin kalitesini kaybetmemeniz imkansız. Bütün bu fikirlerin hepsi çok küçük, çok kısa olan bu kitapta bana gerçekten iyi hissettirdi ve yaratıcı yolculuğum için bir harita çıkarmamı sağladı. Bugün bu YouTube kanalı varsa, bugün neredeyse her gün yazmaya, neredeyse her gün yaratıcı bir işle uğraşmaya çalışıyorsam bu Austin Kleon sayesindedir. Eğer sizin de en azından içinizde küçük bir yaratıcı işle uğraşma isteği varsa bu kitabı okumanızı ve gerçekten içinde bulunan tavsiyeleri yerine getirmeye çalışmanızı öneriyorum. Bu şekilde okuduğum kitaplarla ilgili fikirlerimi paylaştığım başka videolarım da var. Onlar için Kitap Kulübü oynatma listesine gidebilirsiniz. Daha fazlası için de kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.